Merhabalar herkese. Şimdi biliyorsunuz çiçek tohumlarımızı ektik. Hatta şaşırtmalarımızı bile yaptık. Fidelerimiz bayağı büyüdü. Artık havalar da ısınmaya başladı yavaştan. Salatalık, domates, biber tohumlarımızı ekmeye başlıyoruz. Hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu biber ve domates e, tohumlarımızı ektik. Şimdi e, salatalık tohumlarımızı ekeceğiz. Nasıl bir toprak kullanıyoruz? Salatalık tohumu ekerken nelere dikkat ediyoruz? Ve sonraki süreçleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi salatalık tohumlarını viyollere ekiyoruz tek tek. Şöyle göstereyim viyolümüzü. yetmişlik viyol. Tohumlarımızı ekmeden önce toprağımızı nasıl hazırladık onunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum size. Şimdi toprağımızı hazırlarken e, fide yetiştirmek için kullanacağımız için çok böyle kapsamlı, detaylı bir torf karışımı hazırlamadım. Sonuçta bu fideleri e, toprağa dikeceğiz. Yani yetiştirme yerlerini alacağız. Asıl yetiştirme yerlerindeki toprağın kalitesi, verimi daha önemli. Burada sadece fide üretim amaçlı bir torf oluşturdum. Eğer saksıya dikiyorsanız daha fazla akıllı gübre kullanmanız gerekirse sıvı bitki besinleriyle de takviye etmeniz önemlidir. Ama şu an sadece fide yetiştireceğimiz için yetiştirme ortamı perlit, Litvanya torfu, çok az miktarda da akıllı gübre kullandık. Şimdi tohum ekimlerimizi yapalım. Eşit bir şekilde yayıyoruz her yere. Evet, torfumuzu yaydık. Şimdi üstündeki fazlayı alıyoruz. Başka bir e, viyolle, yine aynı ölçülerde başka bir viyolle şöyle biraz sıkıştırma yapıyoruz. Çünkü tohumları ektikten sonra tekrar üstünü, tohumların üstünü kapatacağız. Çok fazla derine dikmiyorum. Şöyle her bir göze bir tohum atıyorum. Tohumlarımızı tek tek her bir göze attık. Şimdi üzerlerini kapatacağız. Üzerini kapatırken ince elenmiş Litvanya torfu kullanacağım. Onu şöyle göstereyim. Sadece torf. Yani içinde perlit, akıllı gübre vesaire yok. Zaten asıl alttaki katmanda bu saydıklarım vardı. Bunu sadece tohumların üzerini kapatmak için kullanacağız. Şimdi şöyle atıyoruz üstlerine. Evet, tohumlarımızın üstünü torfumuzla kapattık. Şöyle düzleyelim. En son gene tekrar başka bir viyolle bastırıyoruz.
Evet. Şimdi sulamamızı yapacağız. E, mutlaka böyle spreyleme şeklinde sulama yapın. Hani tazikli sulama yaparsanız zaten çok derine dikmediğimiz için tohumları torfun yüzeyine çıkabilir. Bu istemediğimiz bir şey. Onun için böyle spreyleme yaparak çok tazikli olmayan bir şekilde sulama yapmanız gerekiyor. Tohumlarımız zaten üç dört gün içinde çimlenecek. Gün gün gelişimlerini size aktaracağız. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman yazabilirsiniz. D M'den ya da WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.